Proje yönetimi süreçlerinde sadece planlama değil, aynı zamanda kontrol de önemlidir. Kickidler Proje Takibi, projelerinizin verimliliğini arttırmak için tasarlandı. Bu devrim niteliğindeki araç, projelerinizin her yönüne ilişkin derinlemesine analiz ve benzersiz bilgiler sunarak mükemmel sonuçlar elde etmenize ve rakiplerinizin önüne geçmenize yardımcı olur. Kickidler Proje Takibi birçok önemli sorunu çözer. Proje ve görevlere harcanan zamanı hesaplar, çalışanların üretkenliğini ve iş yükünü analiz eder. Uygulamaların ve web kaynaklarının kullanımını kontrol eder. Projelerin finansal yönünü değerlendirir ve daha birçok özelliği olan bir yazılımdır. Bu özellikleri daha yakından inceleyelim. Kickidler Proje Takibi'nde kolayca projeler, epikler veya normal görevler oluşturabilir, bu görevleri çalışanlara ve liderlere atayabilirsiniz. Bu işinizin net bir şekilde organize edilmesini garantiler ve her ekip üyesinin görevlerini ve hedeflerini anlamasına yardımcı olur. Gantt şeması şeklindeki bir zaman çizelgesi, projelerdeki ve çoklu görev dizilimlerindeki ilerlemeyi görselleştirmenize, projelerin mevcut durumlarını ve planlanan teslim tarihlerini anlamanıza yardımcı olacaktır. Kanban panosu mevcut görevlerin durumlarının ve önceliklerinin kolayca izlenmesini ve her şeyin hatasız organize edilmesini sağlar. Çalışma saati raporları, çalışanların belirli görevlerde harcadığı zamana ilişkin veriler sağlayarak iş akışlarının optimize edilmesine yardımcı olur. VerimlilikAnalizi, çalışma saatlerinin ne kadar etkili kullanıldığını ortaya çıkarır ve geliştirilmesi gereken noktaların belirlenmesine yardımcı olur. Uygulama ve web sitesi raporları, çalışanların projelerde hangi kaynakları kullandığını takip ederek kurumsal politikalara uyum sağlamanıza olanak tanır. İş yükü raporu, görevlerin çalışanlar arasında ne derece eşit dağıldığını göstererek aşırı iş yüklenmesini engellemenize yardım eder. Odak noktası özelliği, çalışanların en çok hangi görevlere zaman harcadığını tanımlayarak görev dağılımının optimize edilmesine ve görev önceliklerinin doğru bir şekilde belirlenmesine olanak tanır. Finansal göstergeler, proje maliyetleri ve karlılığın tam bir resmini sunarak bilinçli finansal kararlar almanıza yardımcı olur. Kendini görüntüleme arayüzü, çalışanların görevlerine olabildiğince doğru veri girişi yapmalarına izin verir ve kendi projelerinin istatistiklerini görmelerine olanak tanır. Arayüzü markalaştırma özelliği, Kickidler'ı şirketinizin tarzına göre uyarlamanıza olanak tanır ve kurumsal kimliğinizi güçlendirir. Kickidler Proje Takibi, proje yönetimindeki verimliliği yüzde otuz oranında arttırarak tüm süreçlerde yüzde yüz şeffaflık sağlar. Kickidler, işletmenizin karlılığını doğru bir şekilde değerlendirmenize ve görevleri izlemek için harcanan zamanı yüzde elliye kadar azaltmanıza yardımcı olur. İşletmenizi daha stratejik ve yaratıcı açılardan geliştirmek için kaynak yaratmanıza yardım eder. Kickidler'la şirketinizin verimliliğini ve karlılığını hemen bugün arttırmaya başlayın.